ABD'li bilim insanları Çin'in batısında 100'den fazla nükleer füze deposunu barındıracak bir alanın inşa edildiğini açıkladı. Amerikan Bilim İnsanları Federasyonu tarafından hazırlanan raporda Sincan Uygur Özerk Bölgesi yani Doğu Türkistan'a ait uydu görüntülerinde alanın 110 depoyu içine alacak kadar büyük olduğu belirtildi. Raporda Gobi Çölü'nde inşasına başlanan alanda 14 deponun tamamlandığı, 19 depo için zemin hazırlığı yapıldığı ifade ediliyor. Taliban'ın Katar'daki siyasi büro başkanı Molla Abdülgani Birader'in öncülüğündeki bir delegasyon Çin'i ziyaret ederek ülkenin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile görüştü. South China Morning Post gazetesi Birader'in Wang'la Tianjin kentinde görüştüğünü aktardı. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken Hindistan'a yaptığı ziyarette iki ülkenin demokratik değerlere olan bağlılığına vurgu yaparak söz konusu bağlılığın ikili ilişkilerin temelini oluşturduğunu ifade etti. Hindistan'a gerçekleştirdiği ilk resmi ziyarette Bakan Blinken aralarında Tibet'in ruhani lideri Dalai Lama'nın temsilcilerinin de bulunduğu sivil toplum liderleriyle bir araya geldi. Türkiye'deki farklı barolara kayıtlı 100 avukatın Çin'in Doğu Türkistan'daki baskı ve asimilasyon politikalarını içeren şikayet başvurusu Birleşmiş Milletler nezdinde kabul gördü. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi başvuruyu 14-18 Şubat 2022 tarihleri arasındaki Cenevre'deki 29. oturumunda incelemeye alacak. ABD Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi Mayıs ayındaki tavsiyesinden vazgeçerek aşılanmış kişilerin de kapalı mekanlarda maske takmasını tavsiye etti. ABD'de günlük vaka sayıları Nisan ayından beri en yüksek seviyesinde seyrediyor. Çin'in kuzeybatısındaki Dunhuang şehri kum fırtınasına teslim oldu. Gobi çölünde bulunan şehir fırtına etkisiyle oluşan yaklaşık 100 metrelik yüksek bir kum duvar tarafından adeta yutuldu. Tokyo 2020 Olimpiyat Oyunları erkekler basketbol A grubunda Amerika Birleşik Devletleri İran'ı 120-66 mağlup etmeyi başardı. Maçın başından itibaren üstünlüğünü rakibine hissettiren ABD gruptaki ilk galibiyetini elde etti.